Ne oluyor size? Allah adı anılarak kesilenlerden yemiyorsunuz. Ancak size zorda kaldığınız anlar haricinde haram olanlar ayrılmıştır. Muhakkak ki çokları bilgi sahibi olmaksızın heveslerine kapılıp gider. Elbette senin Rabbin onlar arasından haddi aşanları çok daha iyi bilir. Nasıl olursa olsun günahın açıkta olanını da gizli olanını da terk edin. Açıkçası günah kazananlar yapıp ettiklerinin karşılığını görecekler. Muhakkak ki Allah'ın adı anılmayan şeylerden yemeyin. Şüphesiz bu fısktır. Elbette şeytanlar dostlarını sizinle mücadele etmeleri için fısıldarlar. Nitekim onlara itaat ederseniz eğer, siz de olursunuz müşrikler. Aynen ölüyken diriltilip insanlar arasında yürümesi için bir nur, mutluluğu verdiğimiz kimse, karanlıklar içinden çıkamayan bir esirin durumu gibi midir? İşte bu şekilde kafirlere yaptıkları işler ne de hoş gelir kendilerine. Nefislerine süslü ve çekici gösterilir. Ayrıca her ülkenin önde gelenleri hile ve düzen kursunlar. Makamlarıyla büyültüp yücelterek onları kıldık günahkar. Elbette ki onlar kendilerine düzen kurarlar ama şuurunda değiller. Ne zaman bir ayet gelse, Allah'ın elçisine gelen ayetten bir benzeri açıkça bize gelmedikçe inanmayacağız derler. Allah bilir, muhakkak ki peygamberliğini kime vereceğini. Suç işleyenler için elleriyle yaptıkları hilekarlıkları sebebiyle Allah katında çetin azap vardır.